Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Yeni yıl iki bin yirmi dört inşallah hepinize sağlık, mutluluk, huzur, başarı, hedeflerin, hayallerin neyse inşallah gerçekleşeceği bir yıl olur. Tabii ki bizim için yılın bir önemi yoktur tabii ki. Ee, tamamen bizim gayretimiz, bizim çalışmamız, bizim disiplinimiz, yapacağımız işte etkili olur. Ama inşallah iki bin yirmi dörtte dediğim gibi hayallerinizin gerçekleştiği yıl olur. iki bin yirmi dörtten beklentim ne? Onu biraz sonra söyleyeceğim. Siz de eğer hayalleriniz, hedefleriniz varsa bu yıl itibariyle yazın. İnşallah dua niyetine geçer. Yazacağız, dua niyetine geçecek. O yolda çalışmalarımızı yapacağız, gayretimizi göstereceğiz. Disiplinimizi bozmayacağız. Elimizden geleni yapacağız. Oldu, oldu. Ama olmadıysa da yapacak bir şey yok diyeceğiz. Bir daha sıfırdan başlayacağız. iki bin yirmi üçten bizden aldıkları, iki bin yirmi üç bizden çok şeyler aldı. Gerçekten çok şeyler aldı. Deprem biliyorsunuz zaten. Buradan depremden vef-, vefat eden herkese Allah rahmet eylesin. Yakınlarına Allah sabırlar versin. Yaralar daha sarılmayan il ve ilçelerimiz var. İnşallah onlar da bir an önce yaralarını sararlar. Vallahi zor arkadaşlar. Yani yaşadık, gördük, biliyoruz. Yani Allah inşallah öyle bir afeti bir daha ülkemize hiçbir kimseye yaşatmasın. Yani kimseye yaşatmasın. Bir tek ülkemizden de bu işi sınırlandırmayalım. iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçte biliyorsunuz zaten deprem oldu. Depremden, yani deprem sabahı bir anımı da size anlatayım. Yaptığım bir şeyi iyi ki de yaptım, keşke daha fazla yapabilseydim dediğim bir şeyi size de anlatayım. Biliyorsunuz bir firmanın reklam yüzü oldum. YouTube toplantısından paylaşmıştım. İsim vermeyeyim. Burada arkadaşlar yine diyecekler ki reklam oldu. Kamp, yani depremden bir hafta önce videolarımızı çektik. Valla paramı da aldım arkadaşlar. Sonra deprem oldu. Ben İstanbul'daydım zaten. Sonra da üç günlük Bakırköy kampımız vardı. Pazar günü kampımız bitti. Pazartesi günü sabaha uçak biletini almıştım. Sabah bir kalktım, haberler, Twitter'lar, arayanlar, soranlar. Vallahi hemen müdürü aradım. Dedim ki hocam hemen anaokulunu açıyorsun. Ben de hemen mesaj atıyorum sayfamdan. İşte depremde okulumuz açıktır. Ee, Herkesi bekliyoruz. Videolar zaten biliyorsunuz. altı Şubat geriye doğru giderseniz zaten paylaşımlarımı görürsünüz. Müdürüm bana kullandığı cümle aynen şuydu. Hocam hiç paramız yok. Ben dedim ki paramız var. Nasıl yok? İşte reklam yapmışım. Paramı cuma günü almışım. Paramız çok. Hemen paranın hepsini attım. Dedim ki e, hemen dedim okulu açıyorsun. Biraz. Ben de duygusalım arkadaşlar ya, kusura bakmayın. iki yüz elli kişiyi misafir ettik. Yaklaşık günde de bin kişiye yemek verdik. Keşke elimizden daha fazlası gelseydi de keşke yapsaydık. iki bin yirmi üç böyle bitti işte. iki bin yirmi dörtten beklentimiz sizler belki güzel bir yerler kazanıp güzel bir noktaya gelmek. Ailenizi gururlandırmak. Belki bunları istiyorsunuzdur. Valla benim iki bin yirmi dörtten beklentim arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz yayın evi olarak tam boştayız. Yani bitti zaten. Tüm anlaşmalarımız bitti. Valla bütün yayın evleriyle görüştüğüm zaman onlara diyorum ki birinci şartım. Ben yayın evinde ismim olsun da işte kampını yapayım değil. Beni ayda üç dört gün, ayda beş gün, ayda bir hafta şehir şehir gezdirip seminer yapacaksanız sizinle sözleşme imzalayayım. Vallahi arkadaşlar ben öğrencilerle iç içe olmayı seviyorum. Zaten biliyorsunuz. Kampları yapmamın en büyük etkenlerden bir tanesi hani öğrencilerle iç içe olmak. Gerçekten arkadaşlar kamp yapmak çok zor. üç gün boyunca günde onar saat ders. Bunu kimse anlatamaz. Sırf öğrencilerle iletişim kuralım. Öğrencilerin arasına girelim. Yani güzel bir duygu. Ben bu duyguyu seviyorum. Buradan da yayın evlerine sesleniyorum. Lütfen beni aradığınız zaman hocam kampımızı yapın, hocam kitapta isminiz olsun değil. Ben bunu istemiyorum. Benim istediğim en önce birinci şartım. Ya de ki hocam Ayda ya da iki ayda beş gün, on gün şehir şehir gezeceğiz. Öğrencilere seminer yapacağız. Ben buna varım. Sizinle de imza atarım. iki bin yirmi dörtten birinci beklentim budur. İnşallah öyle bir yayın evi vardır da inşallah bizi arar da buradan da onlara çağrı yapmış. Yani çağrımızı dile getirelim. Başka da beklentim, ya siz işte mutlu olun. İnsanlar mutlu olsun. Başka da bir beklentimiz yok arkadaşlar. Yani zaten biz artık yaşımız geçti. Gerçekten geçti. Yani biz ders anlatıyoruz, yüklüyoruz. Bu en kolayı. Asıl zor iş sizin işiniz. Çalışacaksınız. Başarılı olacaksınız. Vatana, millete, çevrenize, ailenize faydalı bireyler olacaksınız. Tek isteğimiz bu arkadaşlar. Başka da hiçbir isteğimiz yok. İnşallah iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı. Bundan sonraki bütün yıllar sizin yıllarınız olur. İnşallah. Hadi seviliyorsunuz. <laughs> Benden bu kadar. İnşallah derdimi anlatabildim. Hadi. Görüşürüz.